İlle de sen. Neyleyim ben sazı? Bana onun sözü gerek. Neyleyim ben yazı? Bana onun kışı gerek. Neyleyim ben kaşı? Bana onun gözü gerek. Neyleyim ben başı? Bana onun yüzü gerek. Neyleyim ben taşı? Bana onun gözyaşı gerek. Neyleyim ben aşı? Bana onun kaşı gerek. Neyleyim ben yaşı? Bana onun bakışı gerek. Neyleyim ben ateşi? Bana onun yakışı gerek. Neyleyim ben orucu? Bana onun urucu gerek. Neyleyim ben haccı? Bana onun miracı gerek. Neyleyim ben tacı? Bana onun bahtı gerek. Neyleyim ben kılıcı? Bana onun zülfikarı gerek. Neyleyim ben ezanı? Bana onu duyan gerek. Neyleyim ben namazı? Bana onu kılan gerek. Neyleyim ben duayı? Bana onun emri gerek. Neyleyim ben 4 kitabı? Bana onları yazan gerek. Neyleyim ben yazılı Kur'an'ı? Bana Kur'an-ı Natık gerek. Neyleyim ben Tevrat'ı? Bana Musa gerek. Neyleyim ben İncil'i? Bana İsa gerek. Neyleyim ben Musa'yı? Bana İsa gerek. Neyleyim ben İsa'yı? Bana Ahmet gerek. Neyleyim ben Buda'yı? Bana Hüda gerek. Neyleyim ben Nirvana'yı? Bana Miracı gerek. Neyleyim ben Hakk'ı? Bana onun hukuku gerek. Neyleyim ben tarikatı? Bana onun hakikatı gerek. Neyleyim ben hakikatı? Bana onun marifeti gerek. Neyleyim ben marifeti? Bunlardan da geçmek gerek. Neyleyim ben bileni? Bana onu gören gerek. Neyleyim ben göreni? Bana onu cemali gerek. Neyleyim ben dünü? Bana onun bugünü gerek. Neyleyim ben ünü? Bana onun yönü gerek. Neyleyim ki ben bülbülü? Bana onun gülü gerek. Neyleyim ben ölüyü? Bana o diri gerek. Neyleyim ben beni? Bana o gerek. Neyleyim ki kendime? Bana efendim gerek. Eyvallah efendim.